Lanetli kan kurdu efsanesi. Efsaneye göre kanlı ay zamanı bütün kurtlar mağaralarına çekilir ve kanlı ay gecesi bitesiye kadar asla dışarı çıkmazlarmış. Eğer çıkarlarsa kanlı ay kurdu onları kaçırır ve kendi cehennem kurdu ordusuna katarmış. Yine bir gün kanlı ay gökyüzündeyken ve kurt adamlar mağaralarındayken yaramaz bir yavru kurt mağaradan çıkmanın bir yolunu bulmuş ve dışarı çıkmış. Anne kurt bunu fark edince yavrusunu bulmak için o da dışarı çıkmış. Tam kanlı ay kurdu yavruyu alacakken anne kurt aralarına girer ve sevginin gücüyle kötülüğün gücü orada çarpışır. Ve bu güç ikisini de toza çevirir. Kurtlar ise bu tozu bir kolyeye dönüştürüp kurtların bir hazinesi olarak yıllar boyu sürüden sürüye aktarılmış. Ta ki bu kolye fakirin eline geçene kadar. Fakir bu kolyeyi taksın diyorsanız şu an beğeni tuşuna basmayı ve yorumlara üç yazıp kurt emojisi koymayı unutmayın.
Ruhlar, geçmiş ve gelecekteki kötücül ruhlar, sizlere sesleniyorum. Efsanevi kötücül kurt kolyesini buraya çağırıyorum. Bütün büyüler ve zombi kurt adam kafaları burada. Kızılay'da tam tepede. Kanlı ay ile birlikte bu büyüm daha da güçlenecek ve kan kurdu kolyesine sahip olup bütün dünyayı ele geçireceğim. <laughs>
Hamdi, emin misin buraya mı koyacaktık bu hurdaları?
Ama boş ver Mahmut yahu, neden uğraşıp duruyoruz ki? Daha bunu beş kilometre daha ilerisine gideceğiz. Sen gitmek ister misin? Akşam oldu, artık evlere dağılalım.
He, doğru diyorsun, buraya bırakıp gidelim o zaman, bir şey olmaz, kimse de fark etmez zaten.
Aynen aynen, hadi atla gidelim. Fakir kardeşim, yarış araban için hurdalığa bir sürü araba gelmiş, hadi gidelim.
Ne? Hurdalığa mı?
Aynen fakir, hurdalığa gel gidelim kardeşim.
Aa, yürü yürü yürü.
Koş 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 koş, baksana şunlara.
Oha! Oğlum buraya niye araba koydular? Buraya normalde koymamaları gerekiyordu.
Vallahi bilmiyorum ama bir sürü şey var kardeşim, baksana. Oy şu motora bak. Oğlum tank koymuşlar.
Oha!
Vay be, şuna bak, tepesine çıkamıyorum işte. Allah, çıktım çık. Oh tamamdır. Fakir bunları kullansana, bir sürü yedek parça buluruz bundan.
Oha bu ne?
Helikopter.
İnanmıyorum. Oha arkadaşlar şuna bir bakın. Dur bakalım şuna birkaç tane parça alabilecek miyiz? Bu ne? Burada bir traktör var.
Oha, dur bakalım şu tekerleklerini alabilir miyim? Vallahi tekerleklerini aldık arkadaşlar. Bunların tekerlekleri patlamamış. Ne oluyor be? Ha? Enes! Ha, ne biçim gök gürültü ya?
Oh, şunlara bak, oh, spor cillop gibi arabalar fakir, ne oldu ya? Gök gürültüsünden mi korkuyorsun?
Saçmalama! Şuradaki kuleyi görmüyor musun?
Aa, o ne oğlum?
Görüyorsun değil mi Enes?
Aa, fakir hemen geri dönelim kardeşim ya buradan ya, ya hadi evlerimize gidelim, tamam mı? Sakın aklından geçen şey yapma.
Ne geçiyor aklımdan?
Oraya gitmek değil mi?
Hayır hayır.
Evet biliyorum, gideceğiz oraya.
Ay bilemedim, şimdi gitsek mi ki arkadaşlar?
Hayır gitmeyelim gitmeyelim kardeşim, ne yapacağız gidip yahu?
Aa, bilemedim arkadaşlar, git diyorsanız şu an beğen tuşuna basıp yorumlara altı, gitme diyorsanız arkadaşlar yorumlara yedi yazın bakalım.
Yedi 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 gitmeyeceğiz.
Oğlum ne biliyorsun, belki içinde büyük bir hazine var. Arkadaşlar bence bir bakmaya değer. Baksanıza mor bloklar var oğlum.
Aa evet, acaba içinde yok kardeşim, yok yok ben gitmiyorum.
Ya Enes!
Ya kardeşim sen gidersen git, bana ne?
Arkadaşlar yorumlara bir korkak Enes yazın bakalım ya, gelsin peşimizden. Şöyle gidelim bakalım Enes geliyor mu?
Geliyorum ya, yorumlar hep korkak Enes yazıyorlar. Korkak olmadım herkese göstereceğim.
Hadi bakalım şöyle gidelim. Ay, terk edilmiş malikanede büyük bir kule oluşmuş arkadaşlar. Acaba içinde ne var? Şimdi içine nasıl gireceğiz? Ama üstümüzde de bir şey yok. Bir tane tekerlek var. Onunla da bir şey yapamayız ki. Malikaneye de girmeye çok korkuyorum. Bakalım burada mezarlıkta. Aa, mezarlıkta ölülerin yanında böyle eşyalarla gömülüyor. Bir dakika, Allah buraya yapıştık. Şöyle etrafta bakalım, bir mezar, boş mezar görürsek üstünde sandık olabilir.
Aa fakir bak.
Ne oldu be?
Karşıya bak.
Aa, bak bak bak, burada bir tane savaşçı var.
Aynen kardeşim, baksana kılıcına.
Oo, çok iyi. Aha. Ana, bak bak, üstü dallarla kaplanmış bir sandık. <gasps> Oğlum bunlar ne? Oha, bir sürü silah. Hop, şunu da giy bakalım.
Nasıl oldu fakir?
Oo güzel. Ben de giyeyim bakalım şöyle garip zırhları. Arkadaşlar oo güzel. Oha, değişik bir zırh geldi, tamam. Kılıçla. Oha, bu ne? Hadi bakalım zırhlarımızı giydik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi değişik değişik kılıçlar, balyozlar, böyle değişik değişik çekişler var. Şu kılıca bir bakın. Bakar mısınız? Gözleri falan var. Çok garip. Ve bir de kocaman bir yayımız var. Çok iyi. Hop, sınırsız yay bir de. Hop, yukarıya doğru çıkalım bakalım. Enes gel peşimden. Şöyle gidelim. Allah düşme. Hop, burası ne böyle? Aha, bu ne? Ana, geyik bana saldırıyor mu?
Çok az kaldı. Geliyor, geliyor. Efsanevi kurt kolyesi geliyor. Bugün bitmek üzere. Neler oluyor?
<laughs> Efendimiz, davetsiz bir misafir kulemize girmiş. Öldürelim mi?
Yok edin.
Saldırın yaratıklarım, yok edin davetsiz misafiri. <laughs>
Ay Enes, yukarıdan sesler geliyor.
Nasıl kardeşim ya? Ben duymuyorum.
Oğlum herhalde senin bu giydiğin kasktan dolayı. Ama benimkisi çok iyi duyuyor. Benim zırhlarım daha iyi gibi. Şimdi arkadaşlar kocaman gördüğünüz gibi balyozumuzu alalım ve yukarıya doğru. Aha bu ne? Ana! Hop öl bakalım şöyle, hop vuralım. Oha bu nasıl bir şey be? Korkunç canavar at. Aldım bunu. Yukarıya doğru çıkalım. Aha burada bir tane daha var. Dur şu kılıcı kullanalım. Al bakalım. İşte bu. Hop yukarıya. Aha bir tane daha var. Allah.
Gel bakalım buraya. Hop vuralım fakir, bu kılıç çok iyiymiş be.
Vallahi.
He?
Oğlum öldüremedin.
Allah Allah, niye ölmüyor?
Bekle. Bekle yardım edeyim. Hop.
Of, ben öldürecektim ha fakir.
Ya gel buraya, ağlama Enes. Hop. Kocaman arkadaşlar bir de ooo bu kaç vuruyor be? seksen bir arkadaşlar, bunu da gidelim ama bizi yavaşlatıyor ama tek atıyor gördüğünüz gibi. Şöyle al bakalım. Hop vurdum. Hop arkada bir tane daha vurdum. Hop öldürdüm. Enes ne yapıyorsun?
Gelin bakalım buraya, alın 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 alın.
Aa!
Vur kardeşim vur vur, ne biçim şeyler fırlatıyor bize.
Allah doğru diyorsun. Al bakalım şunu. Vuramıyorum ki oğlum. Hop bekle. Bu nasıl bir cadı be? Hop vurdum. Öl bakalım şöyle. Bir daha vuracağım. İşte bu. Öldürdüm.
Hayır, siz faniler. Benim büyüme engel olamayacaksınız. Kızılay, Kanlı Ay tam tepede, olması gerektiği yerde. Şimdi ikiniz de dönün bakalım.
Aa, hareket edemiyorum Enes.
Fakir ben de edemiyorum.
Bir dakika. Aslında ben hareket edebiliyorum oğlum. Bu zırhlar sayesinde. Aha bir dakika, ne oluyor?
İşte oluyor. Kurt kolye, efsanevi kurt kolyesi geliyor. <laughs>
Ne oluyor be?
Fakir gökyüzüne bak.
Aa o ne be? Oha gerçek. Kolye mi o ne?
Bilmiyorum ama içinde kurt var.
Ha, ha ne oluyor be?
Nereye gidiyorsun?
Ha? Ne oluyor? Bana mı veriyor?
Sanırım evet. Lan bana!
Hayır! Buradaki en saf ve temiz kalpliği seçti. Bunlar burada olmamalıydı. Sadece ben olduğum için beni seçmesi gerekiyordu. Hayır!
Ha? Ne oluyor be? Aa yanıyorum, yanıyorum. Ha, ha,
Aa fakir ne oldu sana?
Hayır!
ha.
Enes şu halime bir bak. Kardeşim şunu görüyor musun? Kurt adam olduk.
Oha fakir.
Efsanevi kan kurdu oldum, bu kadar küçük görme onu. Hayır, hayır, şimdi beni yenebilirsin. Ama beni güçlü halimle görmedin. Ve bana gelmen için arkadaşını bir süreliğine esir alıyorum. <laughs>
Ne? Ben mi?
Hiçbir yere gidemezsiniz. Gel bakalım buraya.
Aa?
Nereye gitti bu? Ana! Oha, şu canımıza bir bakın arkadaşlar. Ha? Oha! Kurt hızı da oldu. <laughs> Süper arkadaşlar. Bir dakika ama Enes'i... Aa bir dakika. Koku. Evet kokusunu alabilirim. Hadi. Hadi. <gasps> Aha! İzlerini görüyorum. Aşağı doğru gidelim hızlıca. Hadi. Hadi. Aha! Vallahi burada. Gerçekten burada arkadaşlar. Kokusunu çok iyi alıyorum. Şurayı kıralım. Hop şöyle. Aa vallahi burası. Hop kır bakalım. Şurayı da kır. Aha iyi bakalım aşağıya doğru şöyle gidelim. Hop hadi. Gidelim bakalım Enes kardeşim dayan geliyorum. Kokun buralarda. Aha kapı kapalı. Lan açılmıyor da kapı. Oha şifreyi bilmemiz gerekiyor. Nasıl çıkacağız? Ana. Aha bu ne? Oo, içeri girmem gerekiyor sanırım. Hadi bakalım. Oo. Ah inanmıyorum, bu ne be Allah. Dur şöyle hemen bir kendimizi korumaya. Oo güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kan kurduyla böyle kendimize bariyerler çıkarabiliyoruz. Ama bir dakika bu üstüm, bu göz ne ya? Şöyle ben bir hop, aha uçabiliyoruz. Gel bakalım buraya. Sana şöyle bir yaklaşabilirsem eğer bir tane vur. Allah vuramadım. Şimdi bakarken bana bir tane daha vursam. Hop yanıyoruz yanıyoruz. Şöyle inelim. Bekle bekle al bakalım şöyle. <gasps> Canı çok az kaldı. Hop kaldırdım şöyle. İşte bu arkadaşlar. Şimdi bu ne? <gasps> Oha! Beni koruyan bir tane dev kan kurdu. Golem mi? Bu ne? Evet golem. Bekle bekle. Şuradan ben bir çıkabilirsem arkadaşlar. Şimdi Allah kaçtım. Şimdi bir tane de arkadaşlar bir tane daha şuradan golemden çağıracağım. Diyecek misiniz? Aman arkadaşlar hiçbiriyle uğraşamayız. Hop. Gel buraya. Hazır gözünü açmışken bekle. Al bakalım şöyle. İşte bu. Ha yok ettik. Şimdi buradan çık. Aha bu ne? Aha burada kağıt var. otuz iki otuz beş mi? Tamamdır. Hop şimdi şuraya. otuz iki otuz beş. Aha yeşil yandı. Hadi girelim. Aa bunlar ne? Allah'ım arkadaşlar. O, o yaratın canavarları sanırım. Şöyle hepsini şöyle tek atalım. Öl bakalım, öl bakalım. Hop vur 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 vur. Öldür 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 öldür. Hop bunu da öldürdük. Başka kaldı mı? Hiç kimse kalmadı. Vuran mı var? Hayır tamamdır. Hadi gidelim bakalım. Aç kapıyı.
Aha. Bu ne? Ay acaba hangi yolu seçsek ki? Şu yol daha renkli geliyor arkadaşlar. Buradan gidelim bakalım. Aha bu ne be? Ay ne güzel. Şunlara bir bakın. Oha burası oyuncaklar dünyası gibi. Aha o ne, kurşun asker mi? Merhaba.
Merhaba yolcu. Anahtarı almak için bilmeceyi doğru cevapla. Akşam gökyüzüne baktığım zaman çok idi. Sabah kalktım yok idi. Söyle bakalım ne bu?
Ee, akşam gökyüzüne baktığı zaman çok fazla, sabah ise hiç yok. Ne olabilir ki arkadaşlar sizce? Bu bilmecenin cevabını biliyorsanız lütfen yorumlara şu an yazın arkadaşlar. üç saniye bekliyorum sizi. Ne olabilir, ne olabilir? Ee, akşam gökyüzünde ne oluyor? Bulut oluyor. Ay oluyor. Ay mı ki acaba? Ama arkadaşlar ay bir tane. Çok fazla olan şey ne? Aa bir dakika. Yıldız. Yıldız olabilir mi arkadaşlar? Ee, eğer yıldız yazarsanız yorumlara yıldız diyeceğim. Bence mantıklı. Akşam baktım çok idi, sabah kalktım yok idi. Evet evet arkadaşlar. Bence yıldız. Cevap veriyorum. Yıldız.
Doğru, doğru, doğru. Tebrikler yolcu. Al bakalım şu anahtarı.
Hop aldım bakalım. Hadi gidelim şimdi karşıya arkadaşlar. Burayı geçtik. Aha burası. Şöyle zıplayalım. Hop atladım. Hop atladım. Hop şimdi hop atladım. Allah'ım neyse dur şöyle çıkalım. Hop buraya da atladım. Buraya da atladım. Allah hop geldim.
Hoş geldin. Bilmecemi bil, anahtarı kap. Gökte gördüm yedi köprü. Rengi var yedi türlü. Söyle bakalım ne bu?
He, yedi türlü renk filan ne olabilir? Gökte mi görüyorsun? Peki yağmurdan sonra çıkıyor mu?
Onu söylersem kopya vermiş olurum.
Demek ki çıkıyor arkadaşlar. Benim aklıma ne geliyor biliyor musunuz? Gökkuşağı geliyor. Sizce de gökkuşağı değil mi? Bakın bilmeceyi bir daha söylüyorum. Gökte gördüm yedi tane köprü. Rengi var yedi türlü arkadaşlar. Bence bu bir gökkuşağı. Gökkuşağı cevap gökkuşağı.
Aferin, al bakalım.
Hop aldım bakalım. Haydi hop şuraya birincisini taktık. Hop hadi bakalım. Açıl. Aha bu ne? Oha ne güzel oda. Aha bir tane anahtar çıktı. Yo buna uymuyor. Bunu açabiliyor muyuz? Hayır. Peki bunu açabilir miyiz? Bunda da açılmıyor. Aha bu köşede de var. Hadi. Allah. Bu ne? Aha.
Oha bu ne? Arkadaşlar bu anahtarı eline aldığımız zaman bak ışık bir şeyler çıkıyor. Tamam. Bastım. Aha ne oluyor be? <gasps> Oha! Vay be! Ne oluyor böyle? Bir dakika. Bir dakika, buraya ev mi yapılıyor be? Yo. Bir şeyler oluyor vallahi. Arkadaşlar sanırım Enes'i kurtarabileceğiz bu kan kurdu sayesinde. Hadi. Hadi. Ne oluyor be? Yer değişiyor. Hadi. Aha arkadaşlar hakkınızı helal edin, atlıyorum bu portaldan içeri. Aa gel, ne oluyor be? <coughs> Ne oluyor? Oha, arkadaşlar kurt formumuza dönüştük. Kan kurdu. Ha? Oha oradaki kim be? Arkadaşlar şuna bir bakın. O ne oluyor be? Ne yapıyor bu? Aa geri çık. Vallahi kafana kafana vur. Oha bu ölmüyor. Bekle o zaman elimize şu silahı alacağız illa. Hop gel bakalım vuralım şöyle. Al bakalım al bakalım. Ne oluyor arkadaşlar, bu ne yapıyor böyle? Şöyle kafasına kafasına vuralım. Oy vallahi hoplaya zıplıyor. Hop öl bakalım. Hop öldürelim şunu. Şuna bak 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 ne hallere giriyor. Bak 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 zıplıyor bir de. Bekle senin kafana. Hop öldürdük işte bu. E, Enes nerede? Aha.
Fakir!
Hop gel bakalım in, in şuraya.
Ah, fakir oğlum ölüyordum az kalsın. Adam senden korktu kaçtı bu arada.
Vallahi mı?
Evet korkuttun o adamı.
Adam değil o, hayalet gibi bir şeydi. Oğlum süper oldu, şu halime baksana. Hadi gidelim, gel şurada portal.
Sen böyle mi kalacaksın?
Sanırım evet. Bakar mısınız arkadaşlar şu halime? Kan kurduyuz. <laughs> Süper. Hadi gel gidelim Enes. Arkadaşlar siz de şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı, örümcek halimize katılmayı unutmayın. Ve sizce o hayaletin peşinden gidelim mi arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.